Tahmin etmece oynuyoruz ve bugün tahmin eden Ahmet. Ahmet hadi başla. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet başla. Ben Ahmet'i tanıyorsam Ahmet bir bloktan full yapacak. Evet. Ahmet. Ahmet. Hadi Ahmet. Yap hadi. Ahmet hadi. Evet. Bir doğru. Ahmet bir doğru yaptı. İki. İki. Bir şey değişmedi. Ahmet. Bir. Tamam hadi devam et. Ahmet ne yapıyorsun? Üç. İki. Dört. Ahmet, Ahmet. Ahmet orası yok. Koy oraya. Demir blok koy kalsın öyle. Neyse Ahmet hadi. Şu an dört doğru var. Üç. Dört. Ve beşte beş. Bravo Ahmet. Ahmet yapma şöyle şeyler. Ahmet bravo baba Piro King. Ve